Big Pharma yani büyük aşı şirketleriyle anlaştı. Denek olarak kullandığı yüz binlerce Asya ve Afrikalıya ya canlarından etti ya da felç bıraktı. Bill Gates, Microsoft'un karanlık prensi. İnsanları yok edip dünya nüfusunun azaltılmasından da yana olacak kadar insanları çok seviyor. İşte bu karanlık adamın Big Pharma adı verilen büyük aşı şirketleriyle akıl almaz bir bağı bulunuyor. Bill Gates servetinin önemli bir kısmını aşılara harcıyor. Afrika ve Asya hedefinde. Buralardaki fakir çocuklara ve ailelerine güya sağlık imkanı sunuyor. Big Pharma denilen büyük ilaç firmalarıyla iç içe olan Gates, üçüncü dünya ülkelerini kurtarmaktan çok test alanı olarak kullanmakla suçlanıyor. Hatta TED konuşmalarında açıkça ifade ettiği dünya nüfusunu azaltma projesi kapsamında kısırlaştırma suçlamaları da var Gates'e. Gates'in milyarlarca dolar bağışlayarak dünyaya sunduğu aşılarla ilgili çok tartışma var. Dünyadan çocuk felcini kaldırmak için Dünya Sağlık Örgütü'nün ayırdığı bir nokta iki milyar dolarlık bütçenin dört yüz elli milyon dolarını bağışladı Gates. Bu sayede iki bin on üçte Hindistan'ın Ulusal Aşılama Teknik Danışma Grubu'nun kontrolünü ele geçirdi. Sabıkalı Monsanto adlı şirketle işbirliği yaptı. sıfır beş yaş grubundaki Hintli çocuklara türlü bahanelerle normalden çok daha fazla dozda aşı yaptırdı. Kimi Hintli doktorlar bu aşıların çocuk felcini önlemediği gibi akut çocuk felcine yol açtığını saptadı. Hindistan'da iki bin ile iki bin on yedi arasında aşılanan dört yüz doksan bin çocuk bu şekilde felçli kaldı. iki bin on yedi yılında Narendra Modi hükümeti yabancı donörlerin ülkenin sağlık alanındaki bağımsızlığına tehdit içerebileceği gerekçesiyle Gates'le olan aşı ilişkilerini lağvetti. Hindistan'dakine benzer durumlar Suriye, Afganistan, Nijerya, Kongo, Filipinler ve Pakistan'da da yaşandı. Bill Gates'in parmağında oynattığı Dünya Sağlık Örgütü iki bin on yedide çocuk felci aşılarındaki virüsün mutasyona uğraması sonucu çok sayıda çocuğun felçli kaldığını ve aşı kaynaklı vakaların normal çocuk felcinden fazla olduğunu kabul etmek zorunda kaldı.
Evet, çocuk felci aşıları canlı virüsün mutasyona uğraması ve yayılması gibi bir durum daha ortaya çıkarmıştı. Kongo, Filipinler ve Afganistan'da durum daha da vahimdi. Söz konusu yerlerde yeni mutant bir virüs salgını görülmeye başlandı. H P V aşıları. Bill ve Melinda Gates Vakfı'nın desteğiyle GlaxoSmithKline ve Merck ilaç şirketleri iki bin on dörtte Hindistan'ın ücra bölgelerindeki yirmi üç bin kız çocuğu üzerinde rahim ağzı kanseri yani H P V aşıları denedi. Yaşları on ile on dört arasında değişen kızların bin iki yüzü ağır yan etkiler altında kaldı. Yani aşılananların yüzde beşinin hayatları mahvoldu. Bağışıklık sistemleri çöktü ve kısır kaldılar. Bunlardan yedisi ise can verdi. Afrika. Bizi kobay olarak kullanıyorlar. Sadece Asya değil, Afrika'da da benzer durumlar vardı. Gates Vakfı destekli G S K ilaç firması iki bin onda yedi Afrika ülkesinde yeni geliştirdiği üç fazlı sıtma aşısını denedi. Aşı yapılan beş bin dokuz yüz kırk dokuz çocuktan bin kırk sekizi felç ve ateşli nöbet şeklinde ağır yan etkiler yaşadı. Bunlardan yüz elli beşi hayatını kaybetti. iki bin on ikide yine Çad'da Gates destekli Menafrivac isimli menenjit aşısı test edilen beş yüz çocuktan kırkı felç oldu. Afrika gazeteleri bu haberleri ilaç firmaları bizi kobay olarak kullanıyor manşetiyle verdi. Gates'in son numarası mikroçip. Koronavirüs kriziyle gündeme resmen oturan Bill Gates sanki tek dünya hükümeti kurulmuş da onun başına geçmiş gibi açıklamalar, talimatlar yağdırıyor. Dünya Sağlık Örgütü'ne talimatlar yağdıran Bill Gates'in son numarası ise mikroçip. Korona ile insanları çip takmaya ikna etmeye çalışan Gates ve arkasındaki güç insanlığı tamamen ele geçirmek istiyor.